Bana güvendi. Bu muydu karşılığı?
Selam Shrek. Shrek ne yapayım? Gülümsemeye bak. Kocaman eli, küçük ayağı. Oğlum senin ayağın daha büyük olması lazım değil mi?
Merhaba, Siren Oteli'ne hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, beş gecelik bir oda alabilir miyim?
İkinci katta boş bir odamız olduğuna eminim.
Hmm. Öyle mi diyorsun? Koca elli.
Sana ikinci katta boş bir odamız olduğunu söyledim.
Ne kızıyorsun ya? Tamam tamam. Hı? Hemen kızıyor. Hey dostum. Bu ne? Çöp mü lan bu?
Evet, iyi misin?
Senin sesin tövbe estağfurullah. Merhaba, ben burada çalışıyorum. Sadece dağınık bir odayı temizledim.
Çık git lan. Dur ya da ben de geleceğim. Dur dur. İçeri. Hı. Alamadı ya. İyi.
Uyumadan önce tuvalete gitmem lazım.
Kapıyı örteyim de kimse girmez. Oo, karizmaya bak. <laughs> Bir dakika. Bir, iki, üç. <laughs> Ulan lan. Geç. Selam, Shrek. Oğlum tamam. Sakin olabilirsin bak. Öyle yüzün düşmesi.
Affedersiniz, tuvalet nerede?
Tuvalet orada. Duvara işemeye cesaretin yok mu?
E tamam abi. Tamam sinirlenme. Sakin. İyi. Oh, ananı s- kapıyı açık unuttuk ya. Neyse bir şey olmaz. Sen hiçbir şey yapmamışsın ha. Neyse. Elimizi yıkayamayız. Bak gördün mü? Batkın batkın çıkacağız. Çıktım. Sağ ol Shrek. Sağ ol. E, eyvallah. E, eyvallah. Neyse. Bunu nasıl satayım? Meslek var lan bunu.
Şaka yapan
Neyse tamam. Hı, çıkamıyorum merdivenden. <laughs> Oğlum şuna bak.
İyi, iyi. Yatalım, uyuyalım. Gün ne ara bitti onu da anlamadım.
Sen buralara nereden?
Oo, Shrek. Dostum ne yapayım? Koca ellim adamım benim. Ee, adam mı çalıştırıyor? Kurabiyeye bak. Saskın saskın bakayım.
Dün gece tuvalete çok pis sıçmışsın. Temizlemesi vaktimizi aldı.
Tamam.
Git ve tuvaleti temizle.
Ee, ne yapayım ben? Ne yapayım sen? Elini açtın.
لهبي ولد اشتري.
Hepsi senin yüzünden Shrek.
Sana tuvalete git ve temizle dedim.
Aç sen tuvaletini. No. Başka var mı? Burada da bak. Burada da bak. Burada da bak. Başka. Burada da bak. Hı. Rahatladın mı? Ha, al kapıyı da örteyim senin için al. Al.
Orospu çocuğu.
Ne bakayım öyle. Tamam mı abi? Bak çocuk hala ağlıyor bak.
ولدي سعودي افتري.
Bak hepsi senin yüzünden. Neyse gidelim. Dın dın dın.
O kimdir?
Adam mı işte lan? Adam da uyumaya gidiyorum. Tuvalet temiz.
Uykulu hissetmiyorum. Duvardaki resimlere bir göz atayım.
Aman. Oha.
Aa, hayır, ne yaptım ben?
Çok iyiydi.
Bir şeyler yapmalıyım.
Normal kaçmak mı yoksa alıp kaçmak mı? Al kaç.
Orospu çocuğu.
Al kaç, al kaç.
Aa, bu yakında.
Oh. İyi bak.
Kim olabilir?
Aç kapıyı.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, nasıl Shrek Bey?
Az önce üst kattan fare sesi geldiğini duydum.
Hiçbir şey duymadım.
Emin misin?
Evet, evet, her şey iyi.
Tamam, iyi geceler o zaman.
Çık git lan. Uyuyacağım ben. Üçüncü gece. Ha?
Efendim, ne dedi adamın götünü ödeyeceğim.
Hafızı sıkıcıdan bir çık bak.
Ne oluyor lan?
Şimdi şimdi bakayım. En iyisi gidelim. Yoksa sanki Marçık. Selam dostum. Hamburger mi yiyeyim? Güzel mi? Afiyet olsun. Çişmeli kedi. Ben de yardım edeyim mi? Bu ne lan? Oğlum senin kolunu kim kesti? Onu da geçtim. Senin ne oldu lan göbek falan. İyi salmışsın. Neyse. Banana.
Doğru yemekle seçmek istiyorum.
He onu.
Hey, nasılsın?
Merhaba. Oğlum iki saattir bir hamburger yiyemedim mi? Niye? <laughs> İyi. İyi. Bir bakayım lan. Yemekte mi yiyeyim ben? He? Parasını verdim miydim? Oo, evet yemek yedim ama sürekli nasıl bakayım. Oyunda bir tane yemek yedik. Bir tane yemek. Shrek gitmiş. Onun o su altını görmek zorunda değiliz zaten. De Shrek varmış gibi geçemeyiz buradan. İyi, iyi. Hatta kapat da oğlum Shrek mek. Allah bile gelemedi. <laughs>
Bunu büyük babamın resmine sen mi yaptın? Senin derdinden bıktım. Bunu benim için gece vardiyasında çalışarak ödeyeceksin. Aşağıya in ve kutuları yukarıya getir, ardından depoya koy.
Hiç kusura bakma abi. Ve bunu ben yapmadım. Bak. Yeşil çıkmış bak, gördün mü bak. Hem böyle daha güzel olmuş. Bence bunu sen yapmışsın. Hmm. Tamam. Adam havasını yesin de bakıyorsun de. Yani döver möver valla. <laughs> Sinirli sinirli bakıyor öyle odaklanmış bana. Tamam hadi sinirlenme. Ha, hemen yapacağım. Hemen yapacağım. Oğlum ne biçim adam lan bu. Selam dostum, sen ne yapıyorsun burada?
Hey, nasılsın?
Merhaba, ben iyiyim. Yardıma ihtiyacın var mı?
Teşekkürler. Yukarıya bir kutu götürsen çok iyi olur.
Aslında gerek yoktu da. Neyse al. Adam Adam gidiyor lan.
<laughs> Hı? Ne bakıyorsun oğlum? Tamam yaptım işini. Allah Allah.
İyi geceler. Şimdi uyuyabilirsin.
Tamam tamam. Tamam abi tamam kızma. Kafaya bak, üç yüz altmış derece döndü. Lan. Sıfır gün mü? Ne bu? İyi. İyi. Selam dostum. Ağzın açık olmuşsun lan. Ana. Ulan sanki paranı o kadar verirsen ne yapayım bize? Ne biçim otelin var? Arkadaşsın. İçecek bak. Beleş al.
Kendimi güçlü hissediyorum.
Oh my god. Gel buraya sinek. Oha. Oho. <laughs>
Arkasında hayatında bir kere fazla içime sözüyor. Kasırı dostlarım sorabilirim.
Ee, alıp alıp gitsem ki gitsem ki. Al git. Al git al git. Sonra içerim. Evet. Evet evet evet. Den den den.
Yine kendimi çok zayıf hissediyorum.
Merhaba dostum. İçecek misin sen de? Al.
İşte bu enerji içeceğini al ve iç.
Tamam.
Demiri yamultabiliyorsun.
Senin kafanı sikeyim.
Bunu lan. Onu satayım. O alıyor valla. Kaç kaç. <laughs> Abo. Bir yakala öldürür valla. Adama enerji içeceğini verdim. Uh. Lan. Oğlum. Git git gelme.
<laughs> Hayırdır birader?
Oo, Gigaçan.
Sen neyiz? Ha? Hayırdır?
Oh my god. Oo, nana yedin Shrek. Ne oldu oğlum? Ha, adam senin kaç katın? İki katın. Bak. Oo. <laughs> Kafaya. Boom. Çok güzel. Mükemmel.